Merhaba.
Merhaba.
O meşhur kilim çantalar burada galiba. Siz yapıyorsunuz. Hemen anlatalım.
Evet, imalatçı Heybe diye geçiyor.
Ne diye geçiyor? Evet.
Sırt çantası ve el, filibek çanta, bel çantası olarak şöyle çapraz
Evet. Abi siz çantaya gerçekten farklı bir şey katmışsınız.
renk katmışız.
Evet evet.
Evet.
Kilim motiflerinden çanta yapmışsınız.
Kilimden çanta modellerimizi yapıyoruz. Evet.
Evet.
Çapraz çantamız, sırt ve çapraz yine.
Oo, bayağı.
Evet.
Komple ürettiğiniz çantalardan mı oluyor?
Kilimler.
Bu bir kısmını mı üretiyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Üzerine giydim.
Şunları tamamını ben üretiyorum. Şu hariç, şu hariç.
Aha.
Diğerlerinin hepsinin üretimi bende.
Oo, fiyatlar nedir? Onları da söyleyelim hemen.
Fiyat olarak şunlar 200 lira, 280 lira, 250 lira, 250 lira.
Evet. Evet.
Bunun kilim dokumasına göre 450 lira, 100 lira.
Evet.
Şöyle cüzdanlarımız var.
Harika hediyelik ürünler gerçekten bunlar.
120 lira, 120 lira.
Fuarlarda olmanız gereken bir ürün
Evet, aynen de öyle.
ama çok ucuz satıyorsun. 300 liraya şimdi adam 5 kiloluk peyniri 300 liraya satıyor ya.
Çok ucuza. Şunu X, aynen şunu X mağazasında atıyorum, görse 5000 lira.
Git 1500 lira.
Sadece bir isim o hakkı var.
Az önce Necmettin Bey var, takipçimize karşılaştık, söyledi zaten size 300 lira diyor, bedava ya diyor. Adam diyor 1500 lira 2000 lira satıyor mağazada diyor.
Aynen öyle, aynen öyle. 5000 liraya, aynen.
Aynı ürün diyor size diyor çok ucuz diyor.
Aynen de öyle, doğru söylemiş.
Hemen ilerleyelim. Şu çok güzelmiş, hoşuma gitti, yeşilli meşilli.
Ya bunlar hepsi özel kesim aynı zamanda.
Tek kesim, tek değil mi? Başka yok.
Tabii yok. Ne atıyorum bunda kilimden kaç tane çıkmıştır? 5 tane çıkmıştır. 5 tane var.
Güzel.
Devamı yok.
Kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz?
Ben yaklaşık 7.80'e doğru. Evet.
Çantalar çok güzelmiş.
Evet. Yani gün geçtikçe daha da kendimizi geliştiriyoruz. Daha güzel bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Abi bayağı sosyetenin falan ilgi duyması gereken çantalardan bu.
Ay. Eyvallah. Sağ olun.
Vallahi çok güzelmiş.
Teşekkür ederim.
Bayıldım ya. Şunlara bakın.
Teşekkür ederim.
Size ulaşmak isteyenler nasıl ulaş?
Şöyle. Nasıl ulaşır bana?
Oo, şu çok güzel.
Bana. Evet. Bana ulaşmak isteyenlere telefon numaramı söyleyeyim.
Oha. İnanılmaz. Söyle abi.
0533 765 65 63 nolu telefonda bana ulaşabilirler.
Evet. Evet. Instagram, Facebook var mı?
Yok, onları kullanmıyorum ben.
Sadece WhatsApp var.
Sadece WhatsApp üzerinde de konuşabilir. Normal direkt arayabilirler.
Bir daha söyle ismini.
05, ismim Yusuf. 0533 765 65 63 nolu telefonda bana ulaşabilirler.
Sipariş vermek için buradan iletişime geçebilir.
Tabi, tabi hem
Ne soruyor müşteriler sizlere en çok?
genellikle sırt çantası.
Modellerini falan soruyorlar.
Modeller tabi biz isteğe bağlı model yaparız. Kişiye özel.
Güzel.
Tabi. Sonra bana der ki şu modelde bana yap. O model üzerinde çalışma yaparız ve yaparız kendisine. Toptan ve perakende yapıyoruz bu işi.
Peki son olarak ne de söylemek istersin?
Nasıl? Herkesi buraya bekleriz tabii ki. Biz Ankara'dayız. AKM'deyiz.
Ankaralıları buraya bekliyoruz ve hemşerilerimizi buraya bekliyoruz.
Bol kazançlar dileriz.
Eyvallah, teşekkür ederim.